Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlere bir tane parkur gezeceğiz. O zaman ben parkurlara bir bakayım ama öncesinde kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. O zaman hemen başlayalım. Acaba hangi parkura gitsek? Ben parkur yapmayı çok severim zaten. Şuradan gelelim. Bir önceki videomda şu parkura gitmiştik. İlk defa bu kadar hızlı bitirmiştim bu parkuru. Yani ben o parkuru cidden yapamıyorum. Şöyle bakalım parkurlara. Ben bazılarını oynadım zaten. Bakın bu ne ki? Garip bir şeye benziyor. Gerçekten böyleyse bir oynayalım. Eğer güzel değilse başka bir oyuna gideriz. Yani güzel bir parkura benziyor. Umarım <laughs> öyledir. Giriyorum. Bu ne? Ay çok kötü duruyor. Şu kıyafetleri de giyinelim. Ay hiç yakışmadı. Neyse girelim bir. Ana. Çok iyi. Nereden gideceğim? Çıkamam ben buradan. Bu taraf kapalı. Buradan çıkamam ben. Burası çok garip. Bu ne? Gidiyorum. Ters yola geldim. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Gidiyorum öyle. Çok güzel. <laughs> Ama nasıl çıkacağım ben buradan? Şu anda ne kadar ilerledim? Onu da göremiyorum, bilmiyorum. Nereden gideceğim peki? Her yer kapalı. Şuradan mı gideceğim? Buradan. Geri mi dönüyorum? Gidiyor muyum? Ne yapıyorum? Şöyle azıcık uzaklaştırayım ekranı. Çok karışık. Burası kapalı. Neredeyim ben? Çok dar yollardan gidiyoruz. Çıkmaz yola geldim. Şu anda en kenardayız bakın. O duvarın olduğu yerdeyiz. Ama ne kadar ilerledim bilmiyorum hiçbir şey. Her yer kapalı. Bu ne böyle? Ne oluyor? Neredeyim ben? Bakın her yer kapalı. Terste bir yol var. Geri mi dönüyorum ben?
Neredeyim ben? Nasıl gideceğim? Burası kapalı. Duvarın oraya geldik. Şuradan gidiyorum. Yine kapalı oluyor. Her yer kapalı. Geri gideyim bir. Geri mi gidiyorum şu anda, ileri mi gidiyorum? Ay ne kafam karıştı. Başım döndü. Ne oluyor? Geri mi dönüyorum ben şu anda? Sanki geri dönüyorum gibi hissettim. Gidemiyorum da her yere çarpıp duruyorum. Neredeyim ben? Aa, çok garip. Allah'ım ya Rabbim, neredeyim ben? Ben bile buradan çıkamıyorum da, bakın üstü kapalı. Girdiniz mi kaldınız yani. Girdiniz mi? Bir daha çıkamıyorsunuz. Bu ne? 7 kişi oynuyor gözüküyordu. Hiç kimse de yok. Çıktım mı ben? Şu an siz anladınız mı? Ben neredeyim? Ben neredeyim? Cidden neredeyim? Her yer kapalı. Neredeyim ben? Çıkış nerede ki buranın? Ne tarafa gidiyorum? Geri mi gidiyorum? İleri mi gidiyorum? Bir geri gideyim. Şurada belki başka çıkışlar vardır. Şuradan gireyim. Burada da değil. Gidemiyorum, takılıyorum. Şuradan <laughs> yukarıya çıkamaz mıyım? Aa. Bitiş yeri de orası. <laughs> Nereden gitmem gerekiyor? Şuradan yine kalıyor. Şuradan yine kalıyor. Bu taraftan gidersek. Aa, birini buldum. Birini buldum. Birini buldum. Arkadaş hissedeceğim. Nereye koşuyorsun? Yardım. Nereden? Ne yapacağız? Ama ben de onları takip edeyim. Bir yere gidiyorlar.
Burada bir kız vardı. O nerede? Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne yapıyoruz? Ne kadar soğuklar Allah'ım yarabbim. İnsan bir konuşur ya Rabbi sabır. Neredeyim ben? Ne güzel bakıyordum ben. Ben tekrar bir bakacağım, yok. Şimdi bitirmek için benim oraya gitmem gerekiyor. Bakın her yer kapalı. Şuradan gideceğim. Şuradan gideceğim. Burası da kapalı. Şuradan bir yere gidiyor. Üf, üf. Şuradan. Ha, buradan bir yere gittim. Burası da kapalı. Şuradan gideceğim. Gidiyorum, ilerliyorum. <laughs> Tamam, sorun yok. İlerliyorum. Bu ne, Harry Potter'ın 4. filmindeki son aşamaya benziyor. Bu ne? Allah'ım yarabbim. Git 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 git. Aha. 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 Nereye gitmemiz gerekiyor? Bitirdim. Sen de bir git. Allah Allah. Hı. Yaşasın. Bunun için mi geldik yani? Ters bakıyor <laughs> ayrıca, bu ne? Ya şu kıyafeti de bir çıkartayım, hiç yakışmadı. Ya yani pek uğraşılmış gibi değil yani. Tabii uğraşılmış burası için de sonuyla başı çok sade. Ama ben içeride <laughs> bayağı bir korktum. Baksanıza çok çok güzel yapmış ama. Yani ben bu kadar beynim yetmezdi benim. Üzerlerini de kapatmış, yoksa ben buradan <laughs> çıkardım. Neyse. Şöyle şunun önünde de bitireyim videoyu. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.